Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Türkiye'nin en çok beğenilen çiftleri arasında Kadir Doğulu ile Neslihan Atagül duruyor. Arkadaşlar, dün akşam Kadir Doğulu Pantene reklamının yüzü olduğu lansmanda eşi Neslihan Atagül ile birlikte katıldı. İşte o görüntüleri sizler için videoda düzenledim ve kanalımda sizlerin beğenisine sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Neslihan Atagül eşine kavuştuğu için fanları çok seviniyor. Arkadaşlar, işte sizler için yaptım bu videoyu. Umarım beğenirsiniz. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Şimdilik benden bu kadar olsun. Arkadaşlar, yorumlarınızı bekliyorum. Arkadaşlar, şu sıralar kanalımda aktif olmanızı rica edeceğim. Aktif olursanız sevinirim. İşte benden bu kadar arkadaşlar. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın.